Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pek yağışlı. Saat dokuz buçuğa kadar falan böyle ince ince bir yağdı, durdu. Saat ikide geri başladı. İnce ince çiliyordu ama daha şey yağıyor. Rüzgar da var, esintili. on üç derece falan sıcaklık, hava sıcaklığı böyle kapalı. Buralar bayağı kuraklıkta arkadaşlar. Normalde çok yağışlı olur Belçika. Bu sene pek yağmadı. İlkbaharda falan pek yağardı. beşinci aya kadar falan yağmadı. <coughs> Normalinden daha yüksek hava sıcaklığı. Bunlar benim kabak güllerim. <laughs> Geçen evvel sene diktiğim gülüm arkadaşlar bu da. Tomurcuk verdi. Minik minik açıyor kırmızı. Bu da saksıya çekirdek. Yeni dünya çekirdeği şey yapmış eş-, eşim. O da oldu. Bu sene yeşerdi. Sadece böyle şey vardı. Dalı vardı. Kuruydu. Yeşerdi. Nisan ayında yeşerdi. Yapraklandı böyle. Bunu toprağa dikeceğim sonra. Bahçeye dikeceğim. Bunlar da en sevdiğim çiçekler. Eşim bahçeyi bellemişti hafta sonu. Bunlar naneler. Nasıl yağıyor, nasıl? Havlu tutuyorum arkadaşlar, telefon kapanmasın diye. Bunlar da vişne ağacı. Arkadaşlar. Komşularımız kuşlar için dikmiş bunu. Minik minik vişne ağacı bunlar. Şöyle göstereyim. Görebilir misiniz bilmiyorum ama. Vişne ağacı bunlar, minik minik. Çok rüzgarlı, yağışlı.